Merhaba arkadaşlar. Ee, size bu videomda cildimizi güneşin zararlı etkilerinden nasıl koruyabileceğimizden bahsedeceğim. Öncelikle dışarıdan aldığımız tahribatı ancak içeriden tedavi edebiliriz. Bunun için de birkaç besin var. Bunlardan bahsedeceğim size. Öncelikle likopenden başlamak istiyorum. E, likopen domateste bulunur ve likopen pişince biyoyararlılığı daha çok artar. Yani şöyle de diyebiliriz. Pişmiş domates çiğ domatese göre daha faydalıdır ve bir likopen açısından daha zengindir. Daha sonra beta karotene geçmek istiyorum. Beta karoten de en çok e, turuncu renkli sebze ve meyvelerde bulunur. Bunlar nedir? Yani üç örnek verelim. Havuç, şeftali ve kayısıdır. Daha sonra E vitaminine geçelim. E vitamini de e, en çok e, zeytinyağında, balıklarda, yeşil yapraklı sebzelerde ve avokadoda bulunur. Ee, daha sonra da epigalokateşin galat var. Bu da yeşil çayın, yeşil çayda bulunan değerli bir antioksidan ve en değerlisi olarak düşündüğüm D vitamini. Şimdi D vitaminini açalım birazcık. Ondan bahsedelim. Şöyle arkadaşlar, D vitamini e, bizim e, bedenimiz için, e, kanser olmamamız için, sonra enfeksiyonlardan kendimizi korumak e, için gayet değerli bir e, vitamindir. Bunu ancak ve ancak sadece güneşten alabiliriz. Yani şöyle diyelim, besinlerden almamız neredeyse imkansız. Peki güneşten nasıl alacağız? Öncelikle güneşten gelen ışınlardan bahsetmek istiyorum. Güneşten iki tip ışın gelir. Ultraviyole A ve ultraviyole B. Şimdi bize yararlı olan ultraviyole B'dir. Ama ultraviyole A ışınları da güneşten gelmekte. Yani bundan bir şekilde korumamız gerekiyor. Şimdi ilk önce nasıl güneşleneceğimizden bahsedeyim size ben. Ee, güneş bizim bulunduğumuz konumu en dik konumdayken ultraviyole B ışınları daha çok gelir. Yani bu demek oluyor ki ultraviyole B ışınlarından almak, yani yararlı B ışınlardan almak istiyorsak güneşin en dik konumda olduğu zamanda güneşe çıkmamamız gerekiyor. Ayrıca güneş kremi sürmememiz gerekiyor çünkü e, ultraviyole B ışınları güneş kreminden geçemez. E, havada bulutun olmaması, açık havanın olması gerekiyor. Çünkü ultraviyole B ışınları yine buluttan da geçemez. Ayrıca camdan da geçemezler. O yüzden bunlara dikkat etmeliyiz. E, güneş tam tepemizdeyken yirmi otuz dakika güneşe çıkmamız bizim için yeterli. Eğer bu vakitten önce veya sonra çıkarsak ultraviyole A ışınlarını daha çok alırız.